Merhaba Sanayi TV izleyicileri. Sanayi TV'nin biricik içeriği olan Savunma Sahnesi özel içeriğimizde karşınızdayız. Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk Mustafa.
Geçen hafta bıraktığımız yerden devam etmek istiyorum. Çünkü Eurofighter'la alakalı bir haberimiz daha var.
Evet.
O da Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından bir bilgi geldi. Bilgi şu düzeyde: Eurofighter için Almanya ile herhangi bir görüşmemiz olmadığı söyleniyor.
Hı hı.
Bu görüşmenin altında yatan birinci neden geçen hafta da konuştuğumuz gibi Ekrem İmamoğlu'ydu. Geçen haftaki bahsettiğimiz kaynağımızda Ekrem İmamoğlu yüzünden Eurofighter'ların satışının durdurulduğunu bize söylendi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da bunu yalanladı. Bu konuda bizlere neler söylemek istersin?
Yani geçen hafta aslında Alman bir gazetenin, Handelsblatt diye bir ekonomi gazetesinin aslında haber iddiasıyla bu ortaya çıktı. Gündeme damga gibi düştü yani. Zaten hemen haber siteleri biz de dahil olmak üzere son dakika olarak yayınladık. Hemen videosunu da çektik. İzleyicilerimizle paylaştık. Aslında haberde Almanya'nın Türkiye Eurofighter satışını veto ettiğine, kararın da aslında gerekçesinin İmamoğlu'nun tutuklanması ve işte Türk demokrasisine verilen zarardan ötürü veto edildi. Şimdi MSB kaynakları da yakın zamanda açıklamalarda bulundular. Bu arada haberden sonra İngiltere'de de mesela The Times olmak üzere belli önemli gazeteler İngiltere'nin Almanya'ya bu konuda aslında sitem ettiğini, bu neden veto ettiğiyle ilgili haberler de paylaştılar. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da açıklamalarda bulundular. Mesela Yaşar Güler de, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de bizim muhatabımız şu an Almanya değil. Biz görüşmeleri İngiltere ile yapıyoruz. Süreç her seviyeyle devam ediyor. Herhangi bir olumsuzluk yok dedi. Yani kendilerine belirtilen herhangi bir olumsuzluğun olmadığını dile getirdi. Yakın zamanda da hatta dün bu haber düştü. Alman kaynakları da aslında böyle bir bilginin olmadığını, tamamen yalan olduğunu, biz sadece sonraki gelen hükümete kararın tam anlamıyla devredileceğini söyledi. Herhangi bir veto etme veya programdan çıkarılma olmadığını bunlar söylediler.
Ki biz bunu da geçen hafta belirtmiştik.
Tabii aynen. Bundan öncesinde de şey de var. Onu da unutmadan söylemek istiyorum. Ekrem İmamoğlu mesela cezaevinden de kendisi de paylaşımda bulundu. Eurofighter kararından mesela Almanların dönmesini istedi. Çünkü kendisi de şey söyledi hatta. Türkiye'nin ulusal çıkarları benden ötedir, benden yüksektir diye öyle bir sosyal medya paylaşımlarından bulundu. Kendileri de Yani aslında Eurofighter kararından ötürü Almanya'ya sitem etti. Ama geçen hafta da dediğim gibi aslında Eurofighter kararı bence ilerleyecek. Çünkü halihazırda biz şu an aslında şeylerle görüşmüyoruz, Almanlarla. Şu an tek görüştüğümüz, hatta fiyat teklifi aldığımız ikili görüşmelerin yapıldığı İngiltere. İngiltere işte fiyat teklifini bize iletti. Sonra biz tekrar onlara ilettik. Onlar süreçte herhangi bir sorun olmadığını söylüyorlar. Ama konsorsiyum üyeleri İspanya, İtalya, İngiltere ve Almanya. Tabii her bir ülkenin veto etmesi uçağın satışını engelleyecek. Bakalım gelecek hükümet bu konuda ne yapacak? Aslında şöyle bir şey, gelecek hükümette 500 milyar avroluk bir fon oluşturuldu Almanya'nın savunma sanayisi için. Yani ben Türkiye'ye satışın engelleneceğini düşünmüyorum. Tabii koalisyon, yeni gelecek koalisyon hükümeti nasıl bir tavır alır belli değil. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda Eurofighter satışının ben onaylanacağını, teklifin de sorunsuz bir şekilde geleceğini, Türkiye ile İngiltere'nin görüşmelerinin sorunsuz şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum desem yeridir. Çünkü aslında Almanya her ne kadar bu ertelemeye çalışsa da İngiltere'nin güçlü bir aslında desteği var. Hatta İtalya ve İspanya ile başladı süreç. Sonra İngiltere ile beraber Almanya aslında ikna edildi. Ben İngiltere ile de bu süreç devam edecek diye düşünüyorum.
Bence sadece süreç, şu süreçte Türkiye'nin iç ve dış politikada, siyasetteki yoğunluğundan yararlandıklarını düşünüyorum.
Evet.
Almanya iç siyasette buna da açıktı zaten. Seçim öncesinde bu karar alındı. Umarım Eurofighter konusu tez zamanda sonuçlanır. Bunun akabinde geçtiğimiz günlerde Türk savunma sanayisi için çok önemli bir gelişme daha yaşandı. O da dünyada kendi klasmanında açık ara en çok sipariş verilen SİHA olan TB2 yerli TM-100 motoruyla uçtu. Bu da aynı zamanda güzel, iyi ama motoru yerli değil haberlerinin üstünü kapatmış oldu. Biz bunu geçtiğimiz programlarımızda da bahsetmiştik. Baykar Teknoloji yerli motor yapabilmek için büyük bir bütçe ayırdığını konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu da bence bir meyvesi oldu. Bu yerli motor TM-100 hakkında neler söylemek istersin?
Tabii senin de dediğin gibi şu an mesela Baykar'ın ürünü Bayraktar TB2 30'dan fazla ülkeye ihraç ediliyor. Kendi mesela üretim tesis kapasitelerinde 500'den fazla artık üretim hattında bu Bayraktar TB2 artık halihazırda çıkıyor. En büyük sıkıntılardan biri de motordu. Baykar da bununla ilgili 1 milyar dolarlık bir bütçe ayırdı. Sadece bu arada Bayraktar TB2'nin motoru değil. Bu arada TB3'ün motoru yerli bu arada. Onu da söylemekte fayda var.
Evet.
Gelecek Kızıl Elma olsun ve aslında Baykar'ın farklı versiyonlardaki İHA'ları için yerli motor geliştirme hamlesi için 1 milyar dolarlık fon ayarladılar. Bunun meyvesini de aslında TM100'den görüyoruz. TM100 Bayraktar TB2 için geliştirildi. Aslında biz ilk adını BM100 olarak gördük. Aslında TB2'deki ilk kullanılan motor Rotax 912 motoruydu. Bu motor aslında 100 beygir güç üretiyor. TM100 de aslında aynı şekilde olacak şekilde 100 beygir güç üretiyor. Birebir aslında özellikleri aynı, hatta daha da yüksek diyebiliriz. Tamamen yerli üretimde. Mesela Haluk Bayraktar da bize yerli firmaları da paylaştı. İşte Sivas'tan firma var, zaten Kocaeli'den var, birçok Bursa'dan var. Yerli firmalar da Baykar'ın üretimine alt firmalarda destek çıktılar. Aslında şöyle bir şey de var. Bayraktar'ın bu yerli motor hamlesi bütçe bakımından çok hafifletecek bir durum. Çünkü yıllık 4 milyon dolarlık bir bütçeden bahsediliyor. Bu da halihazırda dışarıya verilen parayı aslında içe vererek yerli motor hamlesini güçlendirecek. Çünkü halihazırda 200 tane mesela sipariş ediliyor motor. Bir Bayraktar TB2 motoru yapıldığında gelecek nesillerle beraber mesela Bayraktar TB2'nin AI var, TB3 var, Akıncı var, Kızıl Elma var. Bunlarla birlikte motor hamlesinin daha da ileri gideceğini düşünüyorum ben. Baykar'ı büyük bir maliyetten kurtardığını söyleyelim. Bu motor çalışmalarında bence farklı versiyonlarında ileriki zamanlarda biz göreceğimizi tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim Fırat. Yanlış hatırlamıyorsam Fırat, Rotax 912 motoru da Avusturyalı bir firmadan aldığımız bir motorlardı. Bu hamle de daha doğrusu bence %100 yerli ve milli açısından çok güzel bir hamle oldu.
Evet.
Hafta içi zaten bu güzel haberi hem Haluk Bayraktar hem Selçuk Bayraktar kendi sosyal medya hesaplarından paylaşmışlardı deyip diğer bir konuya geçmek istiyorum. O da başlandığı ilk günden itibaren tüm spekülasyonlara gebe olan %100 yerli mi, fabrikası kuruldu mu, ne zaman teslim edilecek gibi haberlere maruz kalan Altay Tankı. Altay Tankı'nın serüveni de çok çetrefilliydi zaten.
Hı hı.
Konuştuk biz burada.
Evet, bayağı.
Bayağı çetrefilli.
10 yılı aşkın bir süreden beri hala.
Yanlış hatırlamıyorsam devreye Tümosan girdi. Tümosan bıraktı, Koç Holding girdi.
Evet.
Yabancı firmaların girme niyeti vardı, olmadı. Sonunda Fuat Tosyalı bizlere geçtiğimiz günlerde Ağustos ayında ilk Altay tankının teslim edileceğini söyledi. Bu güzel bir haber çünkü yerli ve milli ana muharebe tankımız, tek ana muharebe tankımız.
Hı hı.
Bize Altay tankının ilk teslimatı hakkında neler söylemek istersin?
Senin de dediğin gibi Fuat Tosyalı aslında Ağustos ayında ilk teslimatların tamamlanacağını ve fabrikanın da aslında inşasının tamamlanacağını da söyledi. Biz mesela önceki programlarımızda da Altay Tankı ile ilgili mesela videolar çektiğimizde de aslında biz Ağustos ayında da tamamlanacağını, hatta 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda çifte bayramla aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Kara Kuvvetleri'nin bu tankların teslim edileceğini düşünüyorduk.
Söylemiştik.
Aslında bunu bir nevi ipucu gibi bir şey oldu. Ağustos ayında dedi Fuat Tosyalı. Benim de tahminimce 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda aslında bu tanklar, ilk 3 tank teslim edilecek diyebilirim. Şöyle şeyler de söyledi Fuat Tosyalı. Aslında tahmin ettiğinizden daha çok yüksek kabiliyetlere sahip bir araç olacağını da Altay Tankı özelinde söyledi. Dediğimiz gibi ilk teslimatlar aslında 2025 yılında başlanacak.
T1 versiyonu, buna da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Altay tankı iki versiyondan oluşacak. Yeni Altay diye de adlandırılıyor. Çünkü aslında senin dediğin gibi çok uzun bir proje. 10 yıl aşkındır bir projenin süregelen şeyi var. Artık değişen saha olay koşullarına karşı, savaş sahasındaki koşullara karşı Altay tankı da yenilendi. En sonki işte konfigürasyonlar yerleştirildi, birçok parça yeni muharebe sahasına göre entegre edildi. Altay tankı yeni Altay adını aldı. T1 versiyonun biz aslında 2025 yılı itibariyle 3 adet, işte 26-27 yılında da teslim edilmesini biz göreceğiz. 2026 yılında 11 adet, 2027'de 41, 2028'de de 30 adet aslında teslim edilmesini biz bekliyoruz. Toplam 85 adet, geri kalan 165 tankın 2000 aslında 28'den itibaren yerli motorla, buna da dikkat çekmek istiyorum. Yerli motorla, Batu güç motoruyla, bu da BMC tarafından yapılıyor. Hatta şöyle hem tank fabrikası hem de BMC'nin güç motor şeyiyle birlikte sadece aslında tank da üretilmeyecek.
Fabrikası.
BMC'nin zırhlı aracı da üretilecek o fabrikada. İkisi birlikte olacak yan yana. BMC'nin de işte Batu güç motoru 2028'den itibaren 165 motorla, yerli motorla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne entegre edilecek. Peki ondan önceki tanklar hangi motorla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek? Güney Kore'den aslında alınan motorla teslim edilmesi, üretilip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türk Kara Kuvvetleri'ne verilmesi bekleniyor.
Çok teşekkür ederim Fırat. Geçtiğimiz günlerde zaten bu fabrikaların açışlarına Fuat Tosyalı ve Haluk Görgün ve ekibiyle beraber gitmişlerdi.
Evet.
Biz buradan görmüştük. Senin de dediğin gibi bu gelişme Türk milleti adına, Türk savunma sanayisi adına önemli gelişmeler.
Tosyalı şunu da söyledi, onu da eklemek istiyorum. Aslında mesela ilk fabrika açılışında Sakarya'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılmıştı.
Evet.
Aslında Sakarya'daki fabrikanın üretimin bir nevi doğru olmadığını söyledi. Çünkü aslında bir nevi uzak, oraya gelecek personele biz nasıl şey yapacağız diye aslında bunu Recep Tayyip Erdoğan'a da anlatmış kendisi. Ondan sonra fabrika Ankara'ya taşınmış. Bunu da aslında özellikle söyledi. Yani bu fabrikanın neden bu kadar uzun süre kurulmadığı, neden geciktiğinin de aslında bir nevi cevabını da kendisi söyledi. Sakarya uygun görülmedi. Sonrasında Ankara'ya taşındı. Bunu da kendileri ekledi.
Bu da çok önemli detay. Önemli detay.
Evet.
Umarım daha iyi yerlere gelir. Çünkü Altay tankı gerçekten Türk ordusu için önem arz ediyor.
Yani geçen mesela tatbikatları izledik. Videoda da görmüşsündür.
Evet.
Hala bu T-60 tankları var. Ya bu tanklar 1970'lerden yani Kıbrıs çıkarmasını gören tanklar. O derece eski envanter yani. Leopard tankları görüyoruz. Hala modernize ediliyor ama onlar da eski. Yani kara kuvvetleri hali hazırda. Mesela hava kuvvetleri de biz diyoruz artık yeni nesil uçak lazım. Kara kuvvetlerinde acil tank ihtiyacı çok lazım diyebiliriz.
Acil.
Çünkü hali hazırda şu dönemde de daha çok lazım yani.
Ve zırhlı araçlarla arasındaki farkı da bilmeyenler için Bayağı önem arz ediyor. Zırhlı araçların kullanım koşulları ve kullanımları ayrıyken muharebe tanklarının kullanımları daha farklı oluyor. Bu haftayı da programımızın sonuna geldik Fırat.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta tekrar izleyicilerimizin karşısında olacağız. Fakat karşısında olmamız için de izleyicilerimizin videolarımızı beğenmelerini, yorum yapmalarını ve paylaşmalarını diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın diliyorum.
Hoşça kalın.